Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni oyuncağımızı aldık.
Evet arkadaşlar, modern lavabo mutfak çocuklar için eğlenceli bir oyuncak bulduk.
Evet.
İçinde kesilebilir meyve parçaları mevcut, lavabosu mevcut, bardakları, deterjanı, süngeri, tabağı mevcut.
Bu dönüyor.
Burada kare kodu var kutunun üzerinde. Onu okutarak kurulum videosunu izlemek için QR koduyla YouTube'dan açabiliyorsunuz. Şimdi kutumuzu açalım.
Açalım.
Oyuncağımıza biz de bakalım, biz de kuralım.
Ay!
Evet, şimdi içinde kesilebilir yiyeceklerimiz çıktı.
Yemeklerini düşürme anneciğim.
Bakalım başka ne var?
Yemekler düşürme.
Şöyle çekelim.
Ben yemekleri düşürme.
Hoppa.
Baba.
Yaşa. Tabak, iki parça tabak varmış içinde. Evet, dur. Bunu önce takacağız aşkım benim. Bir saniye. Bak burada kullanım talimatı var. Bir dakika anneciğim. Bant var üstünde. Dur annem, yardım edeyim ben.
Bunlar benim yemeklerim. Bu da benim tabaklarım.
Üstündekini alalım.
Bu benim çatalım.
Evet.
Bu da kaşığım.
Evet, çatal kaşık. Bu deterjanın.
Deterjanım.
Bak bu yıkama sepeti. İçine bardaklar, kaşıklar, kepçeler, tabaklar var. Ay, bulaşık süngeri. <laughs> Yine bulaşık süngerine bakar mısın?
İşte bu.
Çok hoş.
Oo,
Bu da lavabomuz.
Buna ben yıkanayım.
Şimdi lavabomuza bu fileyi koyacağız. Yıkadıklarımızı çünkü buraya koyacağız. Burada kuruyacaklar, tamam mı? Onları yıkadıkça koyacağız.
Şöyle.
Şimdi buradan nasıl su geliyormuş? Ona bakalım.
Ama arkadaşlar bunlar şöyle.
Suyun pil bölmesine gitmesi önlemek için kapağın vidalarını sıktığınızda emin olun. Kaliteli pil takınız. Ürün çalıştırmadan önce lavabonun içine yarım litre kadar su koyunuz demiş. Lavabonun içine. Buraya mı koyacağız yani? O oradan devir daim yapıyor anladığım kadarıyla.
Bunlar da benim tabak. Bunlar da benim tabak.
Tamam. Herhalde evet. Bunu böyle koyalım.
Lütfen.
Şimdi Hiracığım, yarım litre bir su koyacakmışız. Ben su getireyim.
Arkadaşlar görüyor musunuz işte? Bu da süngerimiz. Elimiz dinlemek istiyorsa bununla yıkayacağız. Annemiz de yardım istiyorsa bununla yıkayacağız. Çok rahat. Bu da bizim neyimiz arkadaşlar söyleyin. Deterjanımız.
Evet, lavaboya suyumuzu koyalım.
Anne, onun kapağı var mı?
Yarım litre suyu koydum.
Anne, kapağı var mı?
Çalıştıracağız şimdi. Açalım bakalım lavabomuzu. Gördün mü?
Evet, kapatalım bakalım.
İşte böyle orada bulaşığını yıkayacaksın. Oldu, gördün mü? Yapabildik.
Kapattık anneciğim.
Evet, hadi. Şimdi bulaşıklarını yıkayabilirsin geçip.
Şimdi
Hadi yıka gel bakalım. Şöyle istersen çevireyim ben sana. Evet, kollarını bir sıva.
bununla yıkamaz anne çünkü yemek.
Yemekler, <laughs> her yemek yapacaksın önce, anladım. Ama önce bir tabağını yıkasaydın da yemekleri yıkayıp tabağına koysaydın istersen.
Anne ama.
Peki. Sen nasıl istersen.
Demiş. Şu an nerede nerede descan?
Heh, kes onu. Bak şurada kesebilirsin. Kesme yeri var. Hadi. Ne yemeği yapıyorsun?
Çorba yapıyorum.
Ne çorbası o?
Mantı çorbası.
Mantar çorbası. <laughs> Kesemedin mi?
Açılsana.
Daha yeni diye biraz sert çünkü. Oynadıkça olacak.
Tamam. Neye koyacağım?
Oraya koy istersen tabağa. Şöyle. Tabağın içine.
Tabağı yıkamadım anneciğim.
Evet işte önce tabak yıka demiştim sana ya.
Ay, tabağı yıkayayım. Ben de bir yıkayayım.
Hadi bir tane bir tabak yıka lavabonda.
Deterjan dökeyim mi?
Deterjan ben dökeyim mi? Şöyle, evet. Deterjanını da şuraya koyayım. İstersen dökersin.
Anne, buraya ne yapıyoruz?
Oraya bir şey yapmıyorsun, öyle. Hı. Yıkadıktan sonra tabağını koy kenara. Evet, aynen, aferin sana. Doğru yere koydun. Şu tabağı da yıkayabilirsin.
Deterjan döker misin anneciğim?
Deterjan dökerim. Şöyle süngerini suyunun içine, lavabonun içine doğru tut. Üstün ıslanmasın. Beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Çok eğlenceli.
Anne, bunu yapıştırır mısın?
Tabii yapıştırırım. Sen bulaşık yıkamayı çok seviyordun zaten. Suyla oynamayı da çok seviyorsun.
Anne, deterjan döker misin?
Evet, deterjan dökerim.
Bunları nereye koyuyoruz anne?
Oraya koyuyorsun, oradaki boşluğa. Heh, ters çevirerek koy, süzülsün.
Deterjan.
Tabii. Döktüm.
Ay,
Tamam. Beğendik değil mi? Çok güzel.
Anne deterjan gibi.
Şimdi arkadaşlarımıza güle güle diyelim ve oynamaya devam edelim.
Güle güle ey arkadaş.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Şaka.